Herkese hayırlı günler diliyorum değerli dostlar. Geçenlerde kurbanla alakalı hem bir genel değerlendirme hem de 3 tane sizlerden gelen soruya cevap vermiştim. Bunlardan bir tanesi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namına kurban kesme, dini suistimale kapı açar mı? Ve diğer iki soru daha vardı. O video yayınlandıktan sonra gerek onun altına yazılan yorumlar, gerekse bizim sorularınızı sorabilirsiniz dediğim akurucan35@gmail adresine bir takım sorular geldi. 3 tane daha soru var ama o soruların bir tanesine cevap verirken ben sorularla açacağım. Yine onlara cevap vermek için karşınızdayım. Çok kısa bir video olacak. Alabildiğine net bir değerlendirmede bulunacağım. Sorularınıza cevap vermeye gayret edeceğim. Diyor ki bir izleyicimiz, biz kurban için vekalet vermek istiyoruz ama isim vermekten korkuyoruz. Çünkü isim verdiğimiz zaman listeler bir şekilde ele geçer. Arkasından da o listelerden hareketle daha önceden yaşandığı türden bir cemaate mensubiyet, bir aidiyetten hareketle yine kovuşturmalara, soruşturmalara, hapislere, hükümlere konu olabiliriz diye endişemiz var. Bu aslında hakikaten çok acı verici, bunun konuşulması bile, düşünülmesi bile gerçekten acı verici ama ne çare ki gerçek, bunların hepsi yaşandı ve halen daha yaşanıyor. Hatta artık kendi aramızda bile bunlar şu an itibariyle bazıları için diyebilirim bunu, bir latife konusu oldu. Hatta sosyal medyada bile bunları görebiliyoruz. Bir maklube 6.3'ten başlar gibi diyeyim, gerisini siz getirin. Allah her şeye nigahban. Madem ki kurban ibadetinizi yerinize getirmek istiyorsunuz ve bunu vekalet yoluyla yapacaksınız, orada isterseniz o listeler yakalandığı zaman hiçbir anlam ifade etmeyecek ve size bir şekilde ulaşılamayacak bir isim verebilirsiniz. İsim vermeyebilirsiniz, Allah biliyor diyebilirsiniz. Göbek isminizi verebilirsiniz, müstear bir isim verebilirsiniz ama bunun vebalini sizi bu noktalara kadar sürükleyen insanların üstleneceğinden de şahsen benim zerre kadar kuşkum ve endişem yok. İkinci sorunuz, 100 dolar topluyorlar demiştim o soruda, ilk cevap videoda. Ama hayvan 80 dolar alınıyor. Geriye kalan 20 dolar var. Tamam, bunu anlattınız. Bu 20 doların nasıl tasarruf edileceği, geri mi verileceği, işletme giderine mi ayrılacağı, yoksa istediğiniz gibi tasarruf edebilirsiniz şeklinde bir genel vekalet mi verileceği konusunu anlattınız diyor. Evet, aynen bunları anlatmıştım. Ama tam tersini soruyor izleyicimiz. Diyor ki pekala 100 dolar toplandı ama fakat hayvan 120 dolara kesildi ve dolayısıyla bu 20 dolar farkı bizim karşılamamız gerekiyor ama bundan haberimiz yok.
Ama diyorlar ki bize, biz bunu bir şekilde hallediyoruz. Böylesi paralardan oluşmuş olan bir havuz var. Biz o havuzdan tutuyoruz. O 20 doları veriyoruz ve dolayısıyla sizin vacip kurbanınızda herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bu olur mu diyor. El cevap olur. Sizin namınıza, sizin haberiniz olmadan bir insan yardımda bulunuyor. Dolayısıyla mühim olan orada kurbanın kesilmesi ise sizin namınıza, bunda bir problem yok. Ama diyor ki arkadaşımız, ama benim ihtiyacım yok. Eğer bilsem ki 20 dolar eksik geldi, ben o 20 doları rahatlıkla verebilirim diyor. Evet, bu da güzel bir nokta ama şunu unutmamak gerekiyor. Tarım toplumu şartları altında yaşamıyoruz. 10 bin nüfusu küçücük beldelerde yaşamıyoruz. Çok büyük dünya çapında organizasyonların yapılmış olduğu bir zemindeyiz şu anda. Dolayısıyla siz hangi kuruma veriyorsunuz onu bilmiyorum ama vermiş olduğunuz o kurum kıyamet gibi başka yerlerden de para topluyor. İşte değişik Afrika ülkelerine götürüyor ya da başka yerlere götürüyor. Dolayısıyla bu kadar büyük bir organizasyon içerisinde bu türlü bir durumun ben şahsen normal karşılanacağını, normal karşılanması gerektiğini düşünüyorum. Hatta bunu belki policy olarak oraya ortaya koyma, başlangıçta şahıslara söyleme ya da kurumsal anlamda bu işler yapılıyorsa böyle bir option'ın, böyle bir opsiyonun, böyle bir ihtimalin olabileceğine dair yazı yazma, bir açıklamada bulunmayla insanlar da tatmin olabilir. Geriye dönecek olursam şayet, evet sizin 20 dolara ihtiyacınız yok ama bu kadar büyük çaplı bir organizasyonda o eksik kalan para için sizlere geri dönülmesi de oldukça zordur. Madem ki böyle bir havuz oluşturulmuş, madem ki böyle bir bütçe oluşturulmuş, oradan karşılanıyor. Siz de bunu canı gönülden kabullenebilirsiniz. Hatta siz de o bütçeye, yani o havuza katkıda bulunabilirsiniz. Üçüncü sorunuz, bu ilginç bir soru. Diyor ki biz 14 kişilik bir grubuz. Rakamı değiştirebilirsiniz. 20 kişilik olabilir, 30 kişilik olabilir. Evet, Afrika'da 10 tane büyükbaş hayvan keselim dedik ve toplam parayı 10 tane büyükbaş hayvan kaç liraya mal olacaksa şayet aramızda 100'er 200'er bölüştük ve kestirdik diyelim. Daha kestirmedi de diyelim. Şimdi bu et yardımı mı oluyor yoksa kurban ibadeti mi oluyor, kurban ibadetine yardım mı oluyor gibi bir soru soruyor. Şimdi burada siz bunun bir vacip olduğunu söylemiyorsunuz. Dolayısıyla isim vermiyorsunuz. Vacip kurban değil. Nafile kurban mı, bu konuda da bana herhangi bir beyanda bulunmamışsınız. Dolayısıyla hani et yardımı diyorsunuz ya, biz bu parayı veriyoruz 10 tane büyükbaş hayvan. Dolayısıyla alın bunu kesin ve dağıtın diyorsunuz değil mi? Bu Kurban bayramı zamanında hani etlerin kesildiği veyahut da hayvanların kesildiği ve dağıtıldığı bir zamanda et yardımı olur. Çünkü vacip ve nafile olarak kesmiyorsunuz. Hayır diyor ki arkadaşımız, tamam vacip değil, bunun farkındayız, şuurundayız ama biz o paranın, toplamış olduğumuz o paranın 10 tane büyükbaş kurbanın aslında kurban olarak kesilmesini istiyoruz. Yoksa o toplam parayı biz başka şekillerde de veririz. Dolayısıyla hayvan kesilmesini arzu ediyoruz, onun için veriyoruz diyorsa, yani nafile kurban olsun istiyoruz diyorsunuz. Bu sorunuz o demektir. Olur mu? Önce ona cevap vereyim. El cevap o da olur. O zaman şöyle olur açıklaması. 10 tane büyükbaş hayvan keseceksiniz değil mi? Toplam kaç hisse eder? 70 tane hisse var demektir. Siz 14 kişisiniz. 70 hisseyi 14'e böldüğünüz zaman kişi başı 5 hisse düşer. O zaman tutarsınız 14 kişilik grup, herkes 5'er hisse verir ve isimlerini de verir. Kimler adına kestirecekse herhangi bir problem kalmaz. Ama <laughs> burada bir başka soru da şu. İyi ama herkesin 5 hisse verecek imkanı yok. Onun için biz zaten insanların durumuna göre kimisinden 100 alıyoruz, kimisinden 200 alıyoruz ve bu parayı topluyoruz. Dolayısıyla ancak 10 tane büyükbaş hayvan ediyor veyahut da işte 70 tane hisse diyor. O zaman da şunu söyleyebilirim. Yine o bu türlü, bu çaplı organizasyonlar içerisinde bir de insanların hem bir taraftan yardım edeyim hem de bir taraftan kendi imkanlarım ölçüsünde yardım edeyim düşüncesinden hareketle herkes yapmış olduğu katkı kadar, kimisi 2 hisse vermiştir, 2 hisse, kimisi efendim 2,5 hisse vermiştir, 2,5 hisse, yani yapmış olduğu katkı ne kadar hissiyete kabul ediyor ise şayet ona göre hayvanını kesmiş olur, ona göre efendim ibadetini yerine getirmiş olur. İsim verecekse verir, isim vermeyecekse vermez. Zaten etini istediğiniz yok, Afrika ülkelerinde kesiliyor. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın her şeye nigahban olduğundan hareketle de burada yapmış olduğunuz 2 hisse, 2,5 hisse, 3 hisse neyse o toplamış olduğunuz paralar da nafile kurban olarak kesilebilir diyorum. Evet, bunlar hep yeni meseleler. Yani çok eski dönemlerde olsaydık, mevcut fıkıh kitaplarından hareketle meselelere bakacak olsak bu mevzularda, hani çok dar dairede insanların birbirlerini tanımış olduğu bir zeminde farklı şeyler söylenmiştir ve söylenebilir. Ama bu kadar dünya çapında ülkeler arası, uluslararası böyle organizasyonların yapılmış olduğu yerlerde bu türlü hususların güven unsurunu zedelemeyecek ölçüde insanların, yani bu işi organize eden kişilerin katiyen ne şahsi ne de kurumsal anlamda kendilerine fayda sağlamayacak ölçüde, her şey alabildiğine şeffaf ve hesap verilebilir ölçüde olması şart ve kaydıyla bu türlü şeyler tabii ki olacaktır diyorum.
Gönlünüze yatıyorsa, kalbinize yatıyorsa yaparsınız, devam edersiniz ama yatmıyorsa bu dediklerim, o zaman da kendinizin gönlünüze yatan şekilde herhangi bir başka bir yol bulursunuz diyor ve bu faslı kapatıyorum. Evet, kurbanla alakalı daha fazla herhalde bir daha video çekmem. Kurban Bayramı'na da çok az kaldı. Allah yapmış olduğunuz ibadetleri dergâh-ı nezd-i ahadiyetinde kabul buyursun ve kurban hem Müslümanlar adına hem insanlık adına hayırlara vesile olsun. Teşekkür ediyorum.